Dreamweaver içerisinde link verilebilecek herhangi bir nesnenin üzerine bir link ekleyebilmek için o nesneyi seçmeli ve özellikler denetçisindeki link alanına gitmek istediğiniz noktanın adresini yazmalısınız. Örneğin sayfa içerisindeki bu metne Adobe web sitesinin linkini vereceğim. Bunun için ilgili metni işaretliyorum. Link bölümüne gelip gitmek istediğim sayfanın adresini ya da sitenin web sitesinin adresini başında protokol ile birlikte olarak yazıyorum. Web tarayıcılarından e, var olan bir alışkanlığımız var. Normalde sayfalarımızın başına H T T P yazmıyoruz. Çünkü bunu tarayıcılar otomatik olarak tanımlıyorlar. Fakat Dreamweaver içerisinde bunu yazmak zorundayız. Gideceğiniz hedef nokta bir H T T P sayfası olabilir. F T P protokolüyle bağlandığınız bir F T P sunucusu olabilir. Ya da bambaşka bir protokolle bağlandığınız başka bir sunucu olabilir. Bu nedenle link alanına mutlaka başında protokolüyle birlikte linkimizi yazıyoruz. Yazdıktan sonra Enter tuşuna basarak yapmış olduğunuz değişikliğin geçerli hale gelmesini sağlarsınız. Linkler yapıları itibariyle farklı yerlerde açılabilir. Örneğin bu linke tıkladığımız zaman eğer bulunduğumuz sayfanın içinde açılmasını istiyorsak herhangi bir seçim yapmamıza gerek yok. Fakat bu linke tıkladığımız anda yeni bir sayfada açılmasını istiyorsak o zaman Target açılır menüsünden Blank seçeneğini seçmemiz yeterli olacaktır. Bu durumda artık linke tıkladığımız zaman var olan link, hedefteki sayfa yeni bir tarayıcıda açılacak ve içinde bulunduğumuz sayfa sabit kalacaktır. Sayfayı kaydedip F on iki ile tarayıcıdan izlediğimizde linke bastığımızda yeni sayfa içerisinde gitmek istediğimiz alanın açıldığını göreceksiniz.